Selam gençler. Yarınki kartı birlikte izliyoruz. Öğlen birde başlıyor. Yarın canlı yayın sırasında birkaç soru soracağım. U F C ile ilgili bilgi sorusu olacak. En hızlı cevaplayan üç arkadaşa e, S Sport Plus bir aylık bedava üyelik kodu vereceğim. Ve umarım bundan sonra her haftada S Sport Plus'tan bedava üyelik kodları alacağız. Ve hatta eğer üye olmak isterseniz S Sport Plus'a yıllık üyelik normalde başka yerde bin dört yüz doksan dokuz lirayken siz yıllık bin üç yüz doksan dokuz liraya üye olabileceksiniz. Tek yapmanız gereken kayıt olurken bakiye, ama I ile yazacaksınız büyük harflerle. Bakiye kodunu kullanmak, bakiye diye yazacaksınız. Bu sefer kartta çok geç oldu. Bugün bu kodları aldım. E, o yüzden böyle geç haber veriyorum. Yarın canlı yayında yarışma yapacağız. Bundan sonra da her hafta e, tahminlerle birlikte hani eldiveni verirken büyük maçlarda e, üyelik için de bu yarışmayı yapmaya devam edeceğiz. Yani tahminleri göndereceksiniz. E, sonrasında bir soru bilgi yarışması en hızlı cevap veren kodu kapmış olacak. Yarın görüşürüz diyorum. Hadi eyvallah.